Beyler hepiniz hoş geldiniz. Bugün hepinizle beraber CSGO oynayacağız. CSGO'da neden kötüyüz? Neden istediğimizi elde edemiyoruz? Veya uzun zaman oynayıp neden bir yere gelemediğimizi konuşacağız. Arkadaşlar CSGO gerçekten şöyle bir oyun. Kesinlikle nankör bir oyun. Hani diyelim siz 2 gün, 3 gün üst üste böyle aim kasıyorsunuz. Hatta 2 hafta, 3 hafta aim kasıyorsunuz. Bunun dahilinde aim'iniz bir seviyeye geliyor. Gelmiyor değil. Evet. Fakat şöyle bir şey de var. Sizin eğer ki bu oyuna biraz olsun zaman ayırmayıp ne bileyim başka işleriniz olur, başka şeyler yaparsınız ki yaparsanız aim antrenmanını salarsanız gerçekten nankörlüğü orada devreye giriyor ve gerçekten hiçbir türlü aim'iniz oturmuyor. İstediğinizi yapamıyorsunuz. Onun için arkadaşlar size bir aim programı vereceğim. Bu verdiğim programda kesinlikle sizin yapmanız gereken şey şu. Aim'inize hatta programınıza sadık kalmak. Hani bir gün yapayım, yarın yapmayayım, onu yapayım, bunu yapmayayım. Hani öyle yaparsanız arkadaşlar zaten hiçbir şey beklemeyin, olmaz. Dediğim gibi aim dediğimiz şey hem CSGO'nun en önemli şeylerinden birisi. Yani tabii ki daha önemli şeyler de var da CSGO'da gelişmek adına. Ama aim'iniz kötüyse gerçekten bir seviyeye gelemezsiniz ve hiçbir türlü yükselemezsiniz. Yükselmeyi beklemeyin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size söyleyeceğim şey şu. Buraya geliyorsunuz. Burası aimbot. Burada öncelikle şuraları kapatın. Buraları kapatın. Evet, şurayı da kapatın şöyle. Yakın olsun biraz. Ki burası kapanmıyor mu? Yok, kapanmıyor. Tamam. Durun bir saniye. Şuradan da çevrim dışına alalım. Bize yazmasınlar. Burayı da şey yapıyorum. Kapatıyorum. Hatta dediğim gibi şunu bir yaptım. Şunu da açıyorum ki rahat bir şekilde hareket edeyim. Botlarımız nerede? Botlarımız bizi sevmiyor arkadaşlar. Hah, geldi. Okey. Arkayı da açınca burası da geliyor arkadaşlar. Sıkıntı yok. Evet. Buraya geliyoruz abi. Burada yapmamız gereken şey şudur. Önümüze gelen mesela hani <laughs> ya sen mi bize anlatıyorsun deseniz hak veriyorum arkadaşlar. Gerçekten de öyle. Neyse. Şimdi burada yapmamız gereken şey şu. Burada yapmamız gereken şey öncelikle kendimize bir hedef belirlemek. Mesela nedir abi? Kaç vurmuşuz biz? 41 bot vurmuşuz. Biz bunu günde gün hedefi olarak değerlendirdiğimizde günde 1000 bot olarak söylüyorum size ki bu az. Hani az derken hani 1000 deyince fazla gibi gelmesin size. Gerçekten az çünkü ciddi anlamda o sizi vuran adamlar olsun işte böyle karşınıza tek atıyor, lanet olsun benim hatam yoktu ama tek atıyor gibi söylemleriniz ki daha argoda olabilir bu olsun. Bunlar Günde 1000, 2000, 3000, 4000 bot vuran insanlar arkadaşlar. Çünkü emin olun hiçbir türlü çalışmadan hiçbir yere gelemezsiniz. Hayatın her alanında olduğu gibi. Neyse şimdi başlıyoruz beyler. Yapmamız gereken hanımlar beyler. Yapmamız gereken dediğim gibi 1000 bot vurmak. Başlıyorum arkadaşım. Bu şekil yapabilirsiniz ama bence şu ilk aşamada bunu tercih edebilirsiniz. Benim deyim biraz soğuk. Şu da arkadaşlar bak. Hatta şurayı kapatıyorum ya bir saniye. Tamam. Aynen bak fazla olduğunda daha rahat vurabilirsiniz arkadaşlar. Ya ilk başta hani böyle önüne gelen her botu vurmak zorunda değilsin. Ama geç yani, anladın mı? Vuramadın mı geç, vuramadın mı geç. Hedefin şu olsun. Ne kadar hızlı, biraz daha kontrollü ve hani kontrolün sende olduğunu hissettiğin anda sıkıntı yok. Dediğim gibi önüne geleni tak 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 vurursun. Hiç sıkıntı yok. Yani başta hepinizin böyle olur. Problem o değil. Problem şu. Sizin ben böyle yapıyorum, gelişmiyor falan kafasına girerseniz o sıkıntı. Pes etmeyeceğiniz arkadaşlar. Pes ederseniz olmuyor yani. Uzun lafın kısası o. Ben de dışarıdan geldim. Şimdi ellerim buz gibi. Biraz şöyle bot vurduğumda ısınacak diye tahmin ediyorum. Zaten yani benim bir rutinim var. Ama dediğim gibi ilk geldiğimde buz gibi olması çok normal. Böyle tabii ki hani bin botu bir anda vurayım şey yapayım kafası da yok. Benim FPS'im biraz düşük arkadaşlar. Kusura bakmayın, işlemcim falan çok yeterli seviyede bir işlemci değil ama problem değil. Burada bot vurabiliyoruz. Oyunumuzu oynayabiliyoruz. Sıkıntı yok. Dediğim gibi o kendi kendine zıpla zaten, sıkıntı yok. Budur abi. Şuraya gelirsin. Refleks mi çalışıyorsun? Şu mudur? Spray transfer mi? Bu. XANTARES yapıyorsa sen neden yapamıyorsun arkadaşım demeyeceğim. XANTARES'in tabii ki kendine özgü yetenekleri, hayat yapısı, çalışma şartları, standartları var. <laughs> Mesela XANTARES'in FPS'i emin ol benden yüksek ve tabii ki tek şey bu değil ama bu da önemli. Dediğim gibi böyle gelene geçene ananın diye diye aklınıza böyle sevmediğiniz insanları getirin abi. Vurduğun her kill dedi ki lan de sen busun, sen busun, sen busun. O kadar tanıdığın yoktur ama her vurduğunu o kişiyi böyle gör. Gördüğün gibi arkadaşım. Daha da hızlanıyorsun. Zaman şey oldukça kolun ağrır. Ağrıması iyi bir şey burada. Bakma yani ağrıması daha sıkıntı. Ağrırsa bu senin iyiliğin için arkadaşım. Sen daha fazla küfür edip günaha girme. <laughs> Daha fazla annenden babandan azar işitme diye. Burada geliyorsun. Önüne geleni vuruyorsun. Artık oyundan keyif almaya başlayacaksın arkadaşım. Böyle çat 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 yani anlayacağınız. Bu arada ben de YouTube kanalına yeni başlıyorum. Hani hayatımda daha önce bu tür şeylere çok atılmadım. Yeni atılıyorum. Benim bu oyunda 5000 maçım var arkadaşım. Ve ben Faceit'te 5000 maçım var. 6.5'tan 7 level'ım. Şu var hocam. Ben oyunu 5000 maçım var evet ama dediğim gibi kompetitif oynamıyordum ben bu oyunu. Bu oyunu oynarken ben şunu yapıyordum. Buraya girip aimbot, belki hiçbir bot falan vurmadan oyuna giriyordum. Yani sana diyeceğim şey şu ki sen eğer ki kendini geliştirmezsen burada işte sürekli dediğim gibi maç öncesi buraya gelip 1000 bot, 2000 bot, hatta günlük rutin olan 3000, 4000 botları vurmazsan kesinlikle sen de bir gelişme göremeyiz. Hani şu olur, 20.000 maçın olur, dersin ki ben neden hala 5 level'ım, 3 level'ım, 6 level'ım, 7 level'ım. Hani bende de o kafa vardı arkadaşım. Ben giriyordum böyle, işten geliyordum, onu yapıyordum, bunu yapıyordum ve şey yapıyordum hani bu yaptıklarım dahilinde yükselmeyi bekliyordum. Ama emin olun arkadaşlar öyle bir şey yok. Buraya geliyorsun hocam, çat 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 zaman ayırıyorsun. Yani sadece bu da değil tabii ki, hani farklı farklı şeyler yapabilirsiniz. Neyse ben daha sonra bunun şeyini gösteririm. Hatta kendiniz dediğim gibi çat çat bu yani ya. Bu başka bir şey değil. FPS'im ve mouse'um biraz dandik gibi geliyor. Yani zaten öyle gibi değil. Onun için biraz zorlanıyorum ben de. Neyse sıkıntı yok. Şimdi diyeceğim bir şey daha var hocam. Evet arkadaşım ben burada geldim. 800 tane, 1000 tane neyse artık 10.000 tane botumu vurdum. Olmuyor mu? Yapamıyor musun? Neden? Çünkü bir şeylerin farkında olmanız gerekiyor arkadaşlar. Farkındalık da şudur. Nedir? Mesela sen sprey atıyorsun. Sprey nasıl gidiyor? Bu. Değil mi? Bu. Bu sprey sildim. Bir daha atayım. Aslında attığın şey bu. Yani sen bunu attığın şeyi bilirsen aslında ananı sikeyim. Her seferinde de farklı gitmiyor. Yani her seferinde aynı gidiyor fakat zor bir sprey. Evet kesinlikle bu çalışma antrenman gerektiren bir sprey. Yani sprey atmak istiyorsan antrenman yapmak zorundasın. Şimdi arkadaşım sprey bu. Senin yapman gereken öncelikle şu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 mermi düz gidiyor. Bak. Hop. Buna düz diyoruz biz. Yani sonuçta sen AK sıkıyorsun amına koyayım. Şey sıkmıyorsun yani.
Bunu öncelikle öğren hacım. Ne yap? Çat. Çat. Anladın mı? Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Say. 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 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ve bu sprey adı üstünde. Ne yapıyorsun kanka? Hani yaptığın spreyde attığın her mermi, bak farkında mısın? Attığın her mermi sonrasında böyle çat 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 görüyor musun? Hani git yani şu değil ya bak şunu kaçırırsan ne yapıyorsun? Aşağı doğru indirmiyorsun. Hani aşağı doğru indiğini hissetmen gerekiyor. Elindekinin bir keleş olduğunu unutmayacaksın kardeşim. Sen silahına hakim olursan hiçbir rakip senin rakibin değildir. Yani hiçbir rakip sana rakip olamaz. Ne yaptık hocam? İlk gün bunu öğrendik. Hatta ilk bir ay bunu çalıştık ya. Ben diyorum abi ben 3 yıldır oynuyorum bu oyunu. Yani yapman gereken şey şu değil. Buraya gelip ilk de bunu yapamazsın. İlk de gelip böyle çat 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 bu sprey atamazsın. İlk de zaten bunları yapman imkansız. Çünkü kim yürüyerek, yani yürümeden koşmayı öğrenmiş? Kim emeklemeden yürümeyi öğrenmiş arkadaşım? Öyle bir şey yok. Dediğim gibi buraya geliyorsun. Hatta hiçbir şey yapamıyorsun. Ki biz bile mesela elimiz soğukken buraya geldiğimizde iki mermi atmakta zorlanan kişileriz. Neden mi? Çünkü oyun nankör bir oyun arkadaşım. Oyun kesinlikle nankör bir oyun. Dediğim gibi burada yapman gereken öğren. Budur. Ya gör ya, duvara attığın sprey yani sprey başlangıcı kesinlikle düz olması gerekiyor. Hani ne bileyim, İlk bir ay bunu çalış. Sadece bunu çalış. Sadece bunu çalış. Sadece bunu çalış. Maçlara girme. Hani giriyorsan da bunu artık atabildiğine emin ol. Bak şunu at ya. Şunu attığına emin ol. Gir. Sıkıntı yok. Ama bunu her attığında böyle gitsin yani, anladın mı? Şu olmasın. Şu olmasın. Bu olursa zaten hiçbir şey olmaz. Bu olursa bak mesela ne yapıyoruz? Bu. Bak. Gördün mü? Düz bir sprey yok arkadaşım. Hani 5 saatte adam vurursun. Adam seni bunu yapana kadar zaten şunu bak şunu yapar. Hop tak bunu yapar sana. İstediğin silahla yapar bunu, fark etmez. Elindeki AK de olsa sen o kadar mermi atarsan adam sana hop bak gördün mü? Aa bak tek olmadı. İki mermi. Gördüğün gibi. Yani sen böyle yaparsan onu yersin. Diyeceğim şeyler bunlar arkadaşlar. Yani daha aim antrenmanları var evet. Ama dediğim gibi ilk başta aimbot'un mantığını, aimbot'ta yapmanız gerekenleri falan gösterdim. Daha sonrasında göstereceğim şeyler sprey olacak, ne bileyim moment olacak, surf olacak. Hatta girdiğimiz maçları göstereceğim. Daha fazla nasıl gelişirsin falan filan gibi şeyler olacak. Onun için siz arkadaşım sorularınızı bana alttan yorumdan yazarsınız. Hepiniz teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim izleyen arkadaşlara. Bir şeyler katabildiysem ne mutlu bana. Daha sonraki videolar zaten olacak. Yani olmama ihtimali yok. Çünkü artık tek işim bu. Herhangi bir işim yok arkadaşım. Sadece CSGO ve YouTube, Twitch falan filan takılıyorum. Size teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu da beğenirseniz gerçekten bana büyük destek olursunuz. İlk videoyu beğenenlere de ayrı minnet duyarım. Onları da unutmam. Kendinize çok çok iyi davranın. Öpüldünüz.